Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, bir dakika, ben videonun girişini yapmıştım ama neyse. <laughs> Ee, Güzel Eylül kanalındaki Eylül'le beraber ben şimdi beşer beşer yüze kadar sayacağım. O da bu görmüş olduğunuz parkta saklanacak. Hadi başla. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Nerede arkadaşlar? Şimdi ben bir uyanıklılık yapacağım. Ve onu şuradan takip edeceğim. Arkadaşlar. Bulmam lazım. Şu anda onu kaybettim. Ya küçük de bir çocuk yani. Ha, öyle kandığınız kadar büyük de değil. Ah arkadaşlar. Şu var. Hala. Arkadaşlar. Arkadaşlar hala. Orada. Ah, kaçma. Arkadaşlar. Orada kaçmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Bu bu tarafı diğer oyun alanlarına bağlı değil. Onun için çok büyük bir yanlış yaptı. Arkadaşlar! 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 Arkadaşlar ebelersem o sayacak. Arkadaşlar! Yoruldum. Arkadaşlar. Tabii benden küçük olduğu için hızlıca koşabiliyor. Ben, ben ne yapayım yani? Ben de büyüğüm. Nasıl koşacağım? Benim öyle bir nefesim daralıyor ki. Onu bulmak için can çekişiyorum burada. Siz de her şeyi görüyorsunuz.
Şu yukarıdan bir daha girmek istiyorum. Arkadaşlar bu oyun parkı iki de gelecek. Dev Oyun Parkı iki videosunda bundan sonra açıp izlersiniz. Aha arkadaşlar.
Ik hier.
Arkadaşlar takılı kaldık. Nereden geleceğiz? Lan! Arkadaşlar yine büyük olmamdan dolayı kaçırdık. Ama ben onu geriye kalacağım. Arkadaşlar nerede olduğunu şu anda göremiyorum. İnşallah gittiğim yöne doğru gidiyordur. Arkadaşlar burada sakın videoyu ilerlemeyin orada. Dur bir arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar bakın orada. Arkadaşlar orada. <laughs> Yakaladım. Arkadaşlar ben pesingen oldu. <clears throat> Arkadaşlar ben burada oturdum izliyorum. Hadi bir yere seçmek zorundasın. Zaten nasıl yetişeceğim? Arkadaşlar o tarafa oturacağım. Yetişmeye çalışacağım. Sorry. Arkadaşlar burası da farklı bir ülke değil için. Nereye gitti? Arkadaşlar orada. Arkadaşlar. Ay çok lazım. Ah. Arkadaşlar telefon yiyeceğim. Bakın. Arkadaşlar. Orada. Arkadaşlar. Ağzımı burnumu kırdım valla.
Arkadaşlar. Saklanın orada. <laughs> Arkadaşlar koşun. Hay. Ay. Arkadaşlar. Çok yoruldum. Sık. Birazcık yoruldum. Dinlenmek istiyorum. Çok yoruldum yani. Öyle bakıyorum. Gördünüz mü? Yanımdan geçti. Yanımdan geçti arkadaşlar. Yanımdan geçti şurada. Nasıl kaçacağız? Arkadaşlar. Daha doğrusu biz kaçmayız. Nasıl yakalayacağız? Arkadaşlar ben görmedim. Arkadaşlar. Şu an nerede hiç bilmiyorum, göremiyorum da. Şu taraftan bakıyorum. Burada da değil. Arkadaşlar yok. Arkadaşlar yok, bulamıyorum. Arkadaşlar kayıp. Arkadaşlar kardeşim kaybolursa hiç umurumda da video diyor, bırakır onu ararım. Şu anda nerede? Gören arkadaşlarımız var mı? Şu anda nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar Eylül kardeşim yok. Arkadaşlar o kadar saklandım ama göremedim ya, ne yapsam? Belki aşağıdadır. Hmm. Arkadaşlar. Şu anda saklandım. Başka bir tarafa gideceğim. Size de şöyle kardeşim burada. Arkadaşlar. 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 O birazcık eğlene dursun. Ve yorulan. Ben de o sırada saklanayım. Kaybetmemek umudum. Arkadaşlar geldi.
Ben saklanayım mı? Buraya saklıyorum. Bir bakacağım, kardeşim gören var mı? Ben göremiyorum, yine kaybettim ya. Ben nasıl ablayım? Ay, abla... Yani... Ay, şaşı mı? Değil ya. Arkadaşlar yok. Bir daha çıkmayacağım. Yani çıkacağım da. Ama nerede? Nerede? Arkadaşlar! Arkadaşlar! Çok pis bir anda çıktı. Şu tarafta arkadaş. Saklansın. İki de dursun. Bir de şurada. Saklandım kendimi. Arkadaşlar yukarı çıkıyor. Ben de buradan geçtim. Arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar bir yukarı çıktı ben. Aklım.